Gözümün nuru, yakışıklı, heybetli delikanlı hocam. Sizi demek, izlemekte çok büyük zevk ve mutluluk duyuyorum. Siz benim ruhumun, gönlümün sultanısınız. Ee, ha, çok iyi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabrinin örtüsünden küçük bir parçayı bana hediye olarak getirmişler bir seyit kardeşimiz.
Maşallah.
Orada görevli peygamberimizin e, kabrini korumakla görevli olan bir kardeşimiz. Kabrin örtüsü zaman zaman yenileniyor. O örtüden bir parça getirmiş.
Maşallah.
Yüz yıl evvel onlara verilmiş bir parçaymış. Maşallah. Maşallah.
Maşallah.
<laughs> Maşallah bak. <laughs> Maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah. Oh, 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 oh maşallah.
Maşallah.
<laughs> Maşallah. Muhafazası da çok güzelmiş.
Evet.
Elhamdülillah maşallah.
Elhamdülillah.
Efendim. Ee, Celal kardeşimizin seyit olan yengesinin ailesi Peygamber Efendimiz kabrinde görevliymişler. Ta o zamandan beri görevlilermiş. Kabrin örtüsünde parça ama çok şeker, bayağı güzel. <laughs> Maşallah, elhamdülillah. Ne kadar çok güzel bir emanet geldi bana ya.
Elhamdülillah.
Maşallah, maşallah, elhamdülillah.